Sayın Anayasa Komisyon Başkanımız, Tokat AK Parti Milletvekilimiz Yusuf Beyazıt Beyefendi, Sayın Tokat AK Parti Milletvekilimiz Mustafa Arslan Beyefendi, Tokat Belediye Başkanımız, Tokat İl Başkanımız, Sayın Kaymakamım, çok değerli belediye başkanlarımız, OKA Genel Sekreterimiz, İl Koordinatörümüz, Meclis Başkanımız, çok fazla uzatmayacağım. Kısacası değerli Hazirun. Ben de sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Tabii buraya toplanmamızın sebebi hava soğuk. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Biraz da protokol sunumu uzun olduğundan dolayı ben biraz kısa keseceğim. En azından kendi hakkımdan feragat edeceğim Sayın Vekilim. Tabii kısa zamanda başta Sayın Vekillerimiz olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, valimiz, kaymakamımız, ilçe teşkilatımız, il başkanlarımızın desteğiyle birlikte kendi küçük olsa da büyük yatırımlara imza attık. Şu anda da bir tanesinin önünde inşallah açılışını yapacağız. Yüzme havuzumuz yaklaşık olarak 4,5 milyona bundan 3 sene önce ihalesini yapmıştık. 3,5 milyonlu Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'ndan almıştık. Diğerlerini de biz belediye imkanlarımız doğrultusunda karşılamıştık. İnsan inşallah memleketimize, milletimize hayırlı olur. Bunun yanında il koordinatörümüz, aynı zamanda OKA Genel Sekreterimiz de burada. Bunlarla beraber yapmış olduğumuz projeler neticesinde, yani sadece parke sök, parke tak belediyeciliğinden uzak, halkımızın ihtiyaçları noktasında ne gibi ihtiyaçlar var, bu noktada hizmetler vermeye çalıştık. Birlikte OKA'yla beraber bir taş atölyesi ki şu anda 23 tane bayanımız burada istihdam edilmek üzere başladılar. Bir diğeri de nohut ve buğday eleme ünitesi. Yine DOKAP'la birlikte beraber yapmış olduğumuz bir proje, yine bu bölgeye hitap edecek hayvan kesim merkezi. Aynı zamanda yine burada açılışını yapacağımız, şu anda 120 tane öğrencimizi barındırmış olduğumuz misafirhane, yine yaklaşık 18 tane vatandaşımızın sürekli kalmış olduğu misafirhane ve bununla beraber yine değişik yerlerde millet bahçemiz, millet kıraathanemiz, yani yaklaşık olarak 2 tane üst geçidimiz inşallah Artova'mıza kazandırmış olduk. Emeğe geçen tüm herkese Teşekkür ediyorum. Hava soğuk, kimsenin de sabrını pek fazla zorlamak istemiyorum. Bu hizmetlerde katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim bu memleketimize tekrardan hayırlı hizmetler yapmayı nasip eder. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Protokol, hava muhalefeti nedeniyle hızlı geçeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sevgili Artovalılar, size de hasreten teşekkür ediyorum. Güzel tesislerin, güzel işlerin açılışı için bir aradayız. Rabbim hep bizi böyle hayırlı işlerde bir araya getirsin. Artova'da güzel işler yaptık. Güzel işler yapmaya devam ediyoruz. Gelirken gördük, yol inşaatımız devam ediyor. Yaklaşık 90 milyon liralık bir proje. Bu sene ihale edeceğimiz projelerden bahsedeyim. İnşallah bu sene Artova'nın kapalı sulamasının tamamını ihale edeceğiz. Her şeyi hazır. Nisan ayına kadar ihalesini bitireceğiz. Yine Ağmusa Göletimizin de ihalesini yapacağız. Bunun yanında da diğer projeleri hızlı bir şekilde takip ediyoruz. AK Parti hükümetleri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bugüne kadar Türkiye'de hayal edilemeyecek işleri yaptı, yapmaya devam ediyor. Hizmet siyasetinde, eser siyasetinde hayal edilemeyecek işler ortaya konuldu. Sadece Aralık ayında yaptığımız işlere baksak bunların tamamı bir Avrupa ülkesi için 100 yıl yeter işte. Kızıl Elma'yı uçurduk 14 Aralık'ta. Türkmenistan gazı ile ilgili Azerbaycan Türkmenistan'la ilgili anlaşmayı yaptık. Yine devamında ilk evim, ilk iş yeri projesiyle ilgili temelleri attık. Yine devamında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dün çiftçilerimiz için yeni kredi paketleri açıklandı. Her gün yeni bir paket, her gün yeni bir müjde açıklamaya devam ediyoruz. İnşallah siz bize güç verdiğiniz müddetçe bu hizmetler artarak devam edecek. Yusuf abi gözüme bakıyor oradan hızlı bitirelim diye. İnşallah güzel bir havada yaptıklarımızı detaylı bir şekilde anlatırız sizlere. Katıldığınız için, destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu projelere emeğe geçen OKA Tokat Koordinatörümüze, OKA Genel Sekreterimize, Sayın Valimize, Gençlik Spor Müdürümüze, Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, değerli hazirun. Ben de sizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Gerçekten şu anda ben buradan izlediğim zaman bütün Tokat protokolü burada. Sayılan veya sayılmayan herkes burada. Onun için ben de herkese ayrı ayrı hoş geldiniz diyor ve ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi Mustafa Bey ayak verdi, bana bir ön açtı. Aslında benim kısa konuşmamı arzuladı. Ama ben de kısa konuşmayı yapamıyorum Mustafa Bey. <laughs> Yani şimdi her ne kadar tabii Artova'nın soğuğu vardır ama Artovalıların yüreği sıcaktır. Onlar bizi anlayışla karşılar, anlayışla değerlendirirler diye düşünüyorum. Değerli hemşehrilerim, değerli hazırun, bizim açımızdan en önemli olan husus millete hizmet etmektir. Gerçekten Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, onun riyasetinde bu ülkeye hizmet etmenin gayreti içerisindeyiz. Ve şu anda sizler de görüyorsunuz, Cumhurbaşkanımız gecesini gündüzüne katarak, neredeyse çok az uyuyarak hakikaten yatırımlarına, hizmetlerine devam ediyor. Ama son zamanlarda bir adet gelişti. Herkes her şeyi devletten istiyor. Ve devletten isterken de herkes versin diye bekliyor, değerlendiriliyor. Ama bunun bir de kaynağına ihtiyaç var. Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. İşte dün Milli Savunma Bakanımız Tokat'a geldi. O da konuşmalarında, açıklamalarda bulundu. Daha dün askere gitmeyen erkek hemen hemen yok. Herkes biliyor. Onlarda şeylerde kullandığımız, eğitimde kullandığımız piyade tüfeklerini bile yapamazken, subayımızın belindeki tabancayı bile üretemezken, şimdi şükürler olsun bütün silahlarımızı biz üretir hale geldik. Sadece bunları üretmekle yetmedik. Bunları satma noktasında da, dünya piyasalarına kullanma noktasında da çok büyük mesafe elde ettik. Artık şu anda Türk ordusu, Türk milleti gerçekten dosta güven, düşmana da korku veriyor. Libya'da biz varız. Azerbaycan'da biz varız. Hiç kimsenin bilmediği, unuttuğu mavi vatan Akdeniz'de de biz varız. Karadeniz'de doğal gaz mı olur? Gaz mı çıkartacaksınız, getirecek misiniz diyen bir muhalefete buradan sesleniyorum. İşte bir ay içerisinde Allah'ın izniyle Karadeniz gazı bizim mutfaklarımıza kullanmaya başlayacak.